Girmesiyle öldürmeleri bir oldu.
Üç çocuk babası estetik masasından kalkamadı. Ailesinin iddiaları kan dondurdu.
Burun estetiği ve saç ekimi için geldi. Karın yağlarını alırken vefat etti.
Estetik merkezi yetkilileri o iddialara ne dedi?
Kemal Güneş'in durumuyla ilgili.
Türkiye-İrlanda hattındaki ölüm birazdan Kanal D Haber'de.
Kemal Güneş, kırk yaşında, üç çocuk babasıydı. İrlanda'dan bir dizi estetik operasyon için Türkiye'ye geldi. Önce saç ektirdi. Ardından yağ aldırıp burnunu da yaptıracaktı ama masadan kalkamadı. Ailesi apar topar geldi. Skandal da bundan sonra patlak verdi zaten. O estetik merkeziyle ilgili dudak uçuklatan iddialar ortaya atıldı.
Karın yağlarını aldırırken vefat etmiş. Eşimi resmen orada kesip öldürdüler.
İrlanda'dan estetik ameliyat olmak için İstanbul'a geldi ama yürüyerek girdiği o estetik merkezinden cansız bedeni çıktı.
Ben hastayı hiç görmedim. Ne yapıldığını bilmiyorum.
Skandal olayın adresi Şişli'deki bir güzellik merkeziydi. İrlanda'da yaşayan üç çocuk babası Kemal Güneş saç ekimi ve yağ aldırma operasyonu için o merkeze gitti.
Saç ekimini bitirdikten sonra üç gün mü dört gün sonra burun estetiğine girecekti.
Ama öyle olmadı. kırk yaşındaki Kemal Güneş ikinci operasyon sırasında fenalaştı ve hayatını kaybetti.
Eşim ameliyattan vazgeçmiş, ameliyat olmak istememiş ama eşimi ikna etmişler. Ve hatta telefonda ben de yalvarmıştım olma diye, tamam demişti.
İddialara göre Kemal Güneş o estetik merkezinden Şişli'de bulunan özel bir hastaneye getirildi ama yine iddialara göre zaten hayatını kaybetmişti. Olay ortaya çıkınca Şişli polisi o estetik merkezine gidip inceleme başlattı ve bütün kamera kayıtları mercek altına alındı. Ayrıca o konuyla ilgili on beş kişinin de ifadesi alındı.
Yolda vefat ediyor ve elimize sadece cesedini verdiler. Hekim girmiyor ameliyata, son dakika vazgeçiyor hekim, iki tane asistan giriyor.
İddialara göre hastane yönetimi anestezi uzmanı Doktor Deren Bayram sanki oradaymış gibi işlem yaptı.
Ben bu konuşmayı da kayda alabilirsiniz. Problem değil. Ben hastayı hiç görmedim. Ne yapıldığını bilmiyorum. Anestezisini vermedim. Hastayı uyutmadım. Hastayı hiç uyandırmadım.
Evet.
Elimi sürmedim. Hastane yönetimi kiminle uyuttu hastayı bilemem. Ben e, kanıtlayacağım muhtemelen orada olmadığımı.
Ekibimiz iddiaları sormak için o estetik merkezine de gitti. Fakat
Kemal Güneş'in durumuyla ilgili. Vedat Bey, neden sırtınızı dönüyorsunuz ki? Ama böyle daha sıkıntılı olacak. O iddiaları sormaya geldik. Hastanenin en tepesindeki isim az önce bizi karşıladı ama sırtını dönüp gitti. Kemal Güneş'in ölümüyle ilgili sorulara yanıt vermedi.
Adli Tıp Kurumu'nda yapılan otopsi sonrası Kemal Güneş'in naaşı toprağa verildi. Şimdi ailesi yargının vereceği kararı bekliyor.